Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle tekrardan Zula ile karşınızdayım ama bugün Zula'da hiç yapmadığım bir şey yapacağım. Arkadaşlar hemen bir tane takipçimin vermiş olduğu hesaba giriyorum ve 196.667 tane Zula parası var. Arkadaşlar manyak bir hesap ve sadece 26 level. 26 levelde bu kadar para gerçekten müthiş bir şey. Arkadaşlar takipçimin Instagram adresini şu anda ekranda veriyorum. Furkan.krat42. Yani takipçim dediğim aslında benim de çok yakın bir arkadaşım. Bugün hesabını coşturacağız yani 190 Zula Pass'ten bir şeyler var mıymış? Alınacak falan yok. Tamam. Arkadaşlar şimdi hemen markete giriyorum ama girmeden önce arkadaşlar sizin de böyle hesaplarınız varsa mutlaka bana Instagram'dan ulaşın. Instagram'ım Mert alt tire yüz, Mert Ozcan alt tire 150. Arkadaşlar mutlaka ulaşın ve videolarda biraz cızırtı geliyor olabilir. Arkadan çok özür diliyorum. Mikrofondan kaynaklanıyor. Şöyle bir iki haftaya kadar çözeceğim. Şimdi şöyle bir özellikle bana özelleştirmeden M4A1 göstermemi istedi. Şimdi M4A1'ini bir gösterelim. Şöyle bir M4A1 varmış arkadaşlar. Üst eklenti yok. Ön eklenti var. Alt eklenti Sultan Lazer varmış. Aksesuar Terminator anahtarlık varmış. Ben hiçbir şey çıkarmayacağım. Ve işte çıkartma falan. Öbürlerine şöyle bir bakalım. M3, Mekon. Gerçekten hesap müthiş arkadaşlar. Colt 1911 Holo Reflex varmış. Bu gerçekten güzel. Neyse o zaman biz asıl işimiz markete girelim. Şimdi 196.000 Zula parasını nasıl harcayacağım ben ya? Gerçekten istediğini al dedi ama bir tane M4A1 destesi al dedi. Hemen önce istek, bir dakika, deste. M4A1. Gerçekten Furkan'a çok teşekkür ediyorum tekrardan. Furkan'ın da Instagram adresini şu anda ekranda veriyorum. Furkan.krat42 arkadaşlar. Onu da takip etmeyi unutmayın. M4A1 destesi bir adet alalım. 5 adet 99.000. Alsak direkt biter zaten para. O zaman pardon ben yanlış alıyormuşum. Tamam. Aldık. Açmayacağım arkadaşlar. Hepsini en sonunda açacağım. Şimdi bir saniye ben şu mesajla bir daha bakacağım arkadaşlar. Instagram üzerinden biz mesajlaşmıştık. Bana özellikle aç dediği bir şey oldu mu acaba? Bakıyorum şu an. Yok, sadece M4A1 özelleştirmeme bak dedi. Ondan sonra başka başka. Nasıl? Bir tane M4A1 destesi demiş. Tamam. Arkadaşlar bir tane M4A1 destesi aldık. Yani isteğinin üzerine şimdi istediğimizi açabilirmişiz. O zaman ben şöyle biraz bronz deste alacağım. Ucuz ya. Nerede bronz deste ya? Gerçekten şu an heyecanlandım. 12.500 alalım. Yani ben şu an şaşırıyorum. Alıyorum 5 adet bunu aldık, bitmeyecek. Hatta bir 5 daha alacağım. Ha, pardon alamıyoruz, bekle. Gümüş deste. 5000, 59.000. 59.000'e bunu alsak çok olur mu ya?
Olur mu ki? Gümüş desteden 10 tane alıyorum arkadaşlar ama bu videonun şerefine gerçekten güzel bir like bekliyorum. Efsane, tıkladım aldım. 10 tane aldım, daha 106.000 Zula paramız var. Gerçekten Furkan çok teşekkürler böyle bir şeyi verdiğin için bize. Günlük kasadan alacağım. 15.000 aldım, bunu da aldım. Yani gerçekten arkadaşlar sizin de böyle paranız varsa 100.000'in üzerinde veya 90.000 de olur. Ne kadar varsa siz verin, ben hepsini açabilirim. Tabi isterseniz. Bu arada beni de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hem beni edin hem Furkan'ı edin. İkimizin de Instagram adresini böyle ara sıra ekranda vereceğim. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sadece Brawl Stars, ay Brawl Stars diyorum. Sadece Zula için değil. Mesela böyle Zula'da vs atmak için de böyle her türlü ben söyleyeceğim size, duyuracağım. Her türlü şey için olur. O zaman ben şu an çok kararsız kaldım hala. Almadığım ne var ki? Altın deste. Çok para olur altın deste. 99.000 olur zaten, yetmiyor. Bir adet alalım. Hayır. Bunları zaten alamıyoruz. Kasalardan destek kasası alayım mı? Ya istediğini al dedi ama biraz da yararlı olan şeyleri almak istiyorum. Kartlar varmış. Ne alsam? Arkadaşlar bu video biraz uzun olacak ama sonuna kadar izleyin. Efsane bir şey olacak. O zaman ben biraz daha M4A1 destesi alacağım. Şunları bir açalım. Arkadaşlar desteler. Görüyorsunuz kasalar. Öncelikle günlük kasadan başlıyorum. Umarım güzel bir şey çıkar. Yani 80.000 Zula paramız daha var. Tıkladım. İlkinden başlıyoruz. Bir günlük KTR 35. Ondan sonra bir günlük dikiş tutmaz. Sunucu da değiştirelim. Bir günlük zıgana. Biraz sunucu değiştirelim. Yine o çınlama sesi geliyor. 8'de açalım. Çanta. Kasalar. Güzel bir şey ver. AKSO 74. Güzel bir şey hadi. Çeytak. Tamam güzel. Fena değil. Şimdi daha bunlardan daha fazla alacağım arkadaşlar. Önce M4 abi destesini bir açalım. İnşallah efsane çıktı. Güzel. Güzel zehir desem. Bak Furkan. Hayırlı olsun buradan. Zehir deseni çıkardık. Altın desteği açıyorum bir tane. Bundan güzel bir şey vereceğim. M4 Süper, Tar 21, T9'a Omega Reflex çıktı. Şimdi 5 tane bronz desteden başlıyorum arkadaşlar. Seri açacağım çünkü video uzun olmasın. Sukuta falan çıktı. Böyle ana silah çıkmasını istiyorum. Mesela M4 A1'inde dürbün yoktu. Mekon'a çıktı. Ana silahlara bakıyorum ben genellikle arkadaşlar. M4 A1'e bir susturucu, pardon, dürbün çıkarsa gerçekten çok güzel, güzel olur. Açıyorum ben seri seri açıyorum konuşurken. Deagle'a çıktı. M6 level'e çıktı bak. Colt 1911'e de çıktı. Güzel güzel silahları çıkıyor.
Şimdi M3'e çıktı. M4A1'e şu çıktı. UMP45'e de Bambina. Bambina güzel gerçekten. Benim de öbür hesapta vardı. Evet, Scout'a tekrardan çalı desen çıktı. Çıkan kartlara bakacağız arkadaşlar. Hatta tüm kartlarına bakarız Furkan'ın. Acaba artı bassam mı? İster mi ki Furkan? Yok ya, neyse demedi, basmayalım. O zaman şimdi hep aynı sunucuda açıyorum. Hem sunucu değiştirmiş olayım hem de biraz daha bir şey alalım. Mesela bir tane daha M4A1 destesi alalım. M4A1 efsane. Ben telefon sesini kısmayı unutmuşum. Kusura bakmayın arkadaşlar, şöyle atayım. <laughs> Telefonda atıyorum ama. Tamam. Açıyorum. Hemen burada açıyorum. Bir efsane. Yok, vermedi. Tamam olsun. M4A1 dürbün çıkarmak istiyorum. Ben Furkan'a dürbün çıkarmak istiyorum. O yüzden bir tane daha alıyorum Furkan. Bu son ama. Çünkü 42.000 zula paramız dürbün çıksın lütfen. Kötü de olsa bir dürbün. Dürbün vermedin ya. Şimdi 42.000 kaldı. Bir tane daha alırsam çok az kalacak paramız. O yüzden almayacağım. Pahalı M4A1. Bronz desteden alıyorum. 12.000, 5 tane daha aldım. Ondan sonra ne alayım? Gümüş deste alayım. Ay, 7 tane varmış pardon. Bir de kasalardan günlük kasa mı alsam? Bir adet de günlük kasa aldım hadi. Kasa demedin de Furkan, kasa demedin inşallah kasada açmış oldum. Silah falan çıktı şöyle çantana girdiğimde zaten bitmişler var. 23 saat pardon 23 dakikalık bir şey desene bir. Böyle de silahlarım var. Bir de M4A1'in artı 3 böyle artı yükseltmeye geleyim. Yani daha hiçbir şeye basmadın galiba. Aynen, sadece M4A1'e basmışsın. Ve biraz da şeyler var. Bir tek titanyumun galiba yetmiyor. Artı 5'ten sonrası yanıyor arkadaşlar. O zaman ben şunları da hızlıca açacağım. Kalan parayla da alırız bir şeyler. M4A1'e dürbün çıksın yani. Gerçekten çok sevineceğini düşünüyorum Furkan'ın. Mikrofonu da şu. Yani bu video bir de kayda başlamamış olayım. Bir saniye bir bakayım. Tamam, kayda başlamışım arkadaşlar. Bir de kayda başlamadığımı düşünsenize. Tüm paralar giderdi. UTS 15, Bor 12, MPX tamam. Açıyoruz. Bir şey çıkmadı buradan. Yani güzel bir şey çıkmadı. Ne çıkıyor? MP9. M468'e dürbün çıktı. Bak bu güzel oldu. Gerçekten M468 güzel bir silah. CX4, Kırıkkale, lazer çıktı. Bir adet son gümüş destemizden bir dürbün veriyorsun. Herhangi bir silah vermedin. MPT76 ise susturucu güzel. Susturucu ve dürbünler gerçekten çok güzel. Şimdi bronz destelere geçtik arkadaşlar. Hızlıca açacağım. Seri seri açacağım. Zaten 8 dakika olmuş az önce gördünüz. Mehmetçik Pro'ya refleks analog.
AR260, Glock 18. Son olarak dediğim kartlara bakacağım. Hatta şu bitsin bronz deste bakayım. Sonuncu bronz desteden daha paramız var ama 27.000 daha var. Gerçekten aç aç bitmiyor. Şimdi özelleştir kartlarım. G36'ya, Deagle'a, M4A1'e. Zaten M4A1 gördük. Bayağı bir efsanevim varmış Furkan. Şu zehir deseni biz çıkarmıştık. Gerçekten bayağı bir efsanevi şeyim varmış. Ondan sonra iniyoruz iniyoruz. Bir sürü kartım varmış senin ya. Magnum, Mehmetçik Pro falan. Gerçekten hesabın çok iyi. Evet, bir dakika, ben de şeyi açmadım, kasayı. Günlük kasadan bir tane güzel bir şey var. MP söyleyemedim. XM8 Market MPX diyordum onu. Destelerden o zaman destelere geçmedim mi? O zaman arkadaşlar ben biraz daha 12.500'de bronz deste almak istiyorum ya. 5 tane alabiliyoruz değil mi? Nerede bronz? 12.500'e alsak tamam. O zaman artık son almaları yapıyorum. Al. Kasa almayacağım daha. Şimdi hemen şunları bir açalım. Çünkü bir daha alacağım bronz deste. Artık 8767 liramız kaldı. Desene bir XM8 bak. Çıkardığımız silah kamuflaj desen çıktı. Şundan sonra sunucumuzu bir değiştirelim. Belki uğursuz sunucudur bilmiyorum. Ama güzel şeyler çıkıyor. DSR1. DSR1'in kaç dakikalık bir saniye. Galiba çanta bitmek üzereydi o. 20 dakika aynen. Büyük ihtimalle oynayamayacağım. Ama bir dakika, ben niye buradayım? Desteler. Gümüş desteden bir tane açtım. Ben sunucu değiştirdim mi? Değiştirmedim. Keşke değiştirseydim. Tamam. Şimdi bir sunucumuzu değiştirelim. En alttaki sunucuya gideceğim. Neymiş? 77. Hemen girelim tekrardan. Desteler 3 adet daha kaldı. Daha alacağım yine bronz deste ve şey alırım diye düşünüyorum. Ama bronz desteden bir tane alabilirim. Bu arada kartlar güzel çıkıyor arkadaşlar. Ben söylemeyi unutuyorum. Mesela Glock 18'e Fatih'e çıktı. Güzel. Ve son mu? Galiba son bu. Evet, güzel. Şimdi marketten son alışverişimizi yapacağız. Desteler. Evet. Şimdi bronz desteden 5 adet alamıyoruz. Bir tane aldım. Hemen burada açacağım arkadaşlar. Çünkü nadir Glock 18. Bu güzel oldu. Bir tane daha. Hayır. Önce gümüş deste. Neredesin? Bunu alalım. Hayır. Yanlış yere tıkladım. Tamam.
Neredesin gümüş deste? Bir adet bundan alınca arkadaşlar hangisinden alsak ki? Bence bronz deste ya, bronz deste. Çünkü daha çok açacağız yani. Ben bundan alacağım. Ne çıkıyor? Glock 18. Glock 18'i artık çok görmeye başladım. Onun bir özelleştirmesine bakacağım. Ve son mu? Sondan güzel bir şey var. Lütfen. Sonuncu M4 A1'e bir şey çıktı. Tamam. Çıkartma çıktı full. Şimdi özelleştirmelere gelince böyle bir M4 A1, sen bunu kullanıyor musun? Kullanıyor musun? Neyse hiçbir şey çıkarmayayım şimdi. Gerçi yine Glock 18'e bakmak istiyorum arkadaşlar. Nerede Glock 18? Ha, şurada. Glock 18'de kaç tane? Mesela şunu taksan. Zaten yokmuş. Özelleştirmesini sen ayarlarsın. Ben bakacağım sadece. Ön eklenti var. Üst eklenti desenimiz de varmış. Şimdi takılı he. Tamam, bu takılı. Aksesuar tak. Çıkartma tak. Bayağı güzel bir Glock 18 yani. Bayağı oynanır. Neyse arkadaşlar. Furkan'ı gerçekten buradan çok teşekkür ediyorum. 1297 Zula parası kaldı. Aynı benim bir hesaba dönüştü ama kartları müthiş. Yani son kez şöyle göstereyim. Bir efsanevi çıkardık. Nerede bizim çıkardığımız efsanevi? M4 A1'e zehir desen, ona bir bakayım. Bir saniye. Özelleştir. Şöyle bir bak. Bence zehir desen kullan Furkan. Bence zehir desen daha çok yakıştı ama ben şimdi deseni hangisi takılıydı ya? Hangisi takılıydı unuttum ama sen videoyu izleyip bakarsın, takarsın veya belki sen de zehir desen takacaksın. Arkadaşlar Furkan'a gerçekten buradan çok teşekkür ediyorum. Furkan'ın Instagram adresini yine veriyorum. Benim de Instagram adresimi veriyorum. İkimizin de Instagram adresini takip etmeyi unutmayın. O zaman bu video bu kadardı. Dediğim gibi sizin de böyle, böyle hesaplarınız varsa mutlaka bana Instagram'dan ulaşın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.